Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün şampiyonluk mücadelesi başlıyor. Şampiyonluk mücadelesinde on beş galibiyete ulaşmanız için ya da en azından ilerleyebildiğiniz kadar ilerlemek için size e-spor maçlarında kullanılan en iyi kompları, en iyi üçlüleri göstereceğim. Aynı zamanda bu videoda biraz farklı bir şey daha yapacağız. Daha önceki Brawl Stars şampiyonalarında iki tane e-spor takımının kendi arasında yaptığı maçı izleyip oradaki taktikleri de analiz edeceğiz. Yani bu videoyu sonuna kadar izlerseniz arkadaşlar bu etkinlikte mümkün oldukça fazla ödül toplarsınız. on beş galibiyete ulaşamasanız bile ilerleyebildiğiniz kadar ilerleyeceksiniz ve bol bol yıldız puanı toplayacaksınız. Bu arada ben bütün etkinliklerde taktik videoları çekmeye çalışıyorum. Eğer bu seriyi beğeniyorsanız ve devamını istiyorsanız mutlaka videoya bir tane like bırakın. Eğer beş bin like'tan fazla gelirse sonraki şampiyonluk mücadeleleri ve sonraki etkinliklerde de taktik videoları devam edecek. Aynı zamanda kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın mutlaka, çünkü Brawl Talk haftası ve sonrası inanılmaz videolar sizleri bekliyor. Son olarak marketten de kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. İlk olarak bu etkinlikte ilerleyebilmenin sırrı ve en önemli taktiği takım olarak girmek arkadaşlar. Birazdan size beş tane harita göstereceğim. Bu beş tane haritadaki kompları, yani hangi üçlüler alınabilir bunlardan bahsedeceğim. Taktikleri anlatacağım ama bu taktikleri uygulayabilecek iki tane takım arkadaşı lazım. Bunun için oyun içerisinde takım ara diye bir fonksiyon var ama buradan iletişim kurmak biraz zor olabiliyor. Bunu da isterseniz deneyebilirsiniz ama benim size tavsiyem açıklama kısmında Discord serverımız var. Tıklayıp oraya gelin. Oyun Sohbet diye bir kanal var arkadaşlar ve Oyun Sohbet kanalında bu tür etkinliklerde binlerce arkadaşımız kendine takım arkadaşı arıyor. Siz de oradan bir takım arkadaşı bulun. İster sesli ister sessiz, en azından hangi karakterler alacağınızı falan önceden kararlaştırıp birlikte girersiniz. Bedava bir etkinlik, mümkün oldukça ilerleyebilmek için bu şekilde taktikleri uygulayın arkadaşlar. En azından yıldız puanlarınızla sonradan bedava kostüm alırsınız. İlk üç maç Brawl Stars şampiyonasındaki bir maçı izleyeceğiz bu arada. Big ve Blood Diamond arasında yapılan bir maç arkadaşlar. İlk üç maç arka bahçe savaş topu haritasında oynanacak. Burada alınabilecek karakterleri ben hızlıca önce sıralayayım. Jin, Stu, Tara, Belle, sekiz bit, Leon, Spike, Emz, Colt, Bea, Crow, Lou ve Max. Tabii ki bunun dışında da yine alınabilecek karakterler vardır ama bunlar gerçekten çok fazla kullanılıyor arkadaşlar. Özellikle Belle karakteri burada gerçekten çok çok iş yapan karakterlerden birisi. Mesela bu oyunda Belle banlı olduğu için iki takım da Belle'i alamadı. O yüzden bir tarafta gördüğünüz gibi Spike, bir tarafta sekiz bit var. Bunları da kullanabilirsiniz. Şimdi temel olarak açık bir harita ve ilk üç maç olacak. Bu ilk üç maçı mağlubiyetsiz bir şekilde bitirmeniz önemli arkadaşlar. Bakın burada iki tarafta karşıda kontrolü sağlayabilmek için karşıdaki rakiplerden birisini eksiltmeye çalışıyor. Sizin de yapmanız gereken bence bir tane Jin alabilirsiniz. Eğer Stu oynayan birisi varsa mutlaka Stu alın. Stu şu an inanılmaz güçlü. Özellikle yıkım aksesuarını biliyorsunuz. Hani kutunun arkasına falan da delip geçebildiği için çok rahat bir şekilde rakipleri alabiliyorsunuz. Yine Spike ya da diğer söylediğim karakterleri kullanabilirsiniz. Burada birisini eksiltene kadar bakın Topa dokunmuyorlar bile. Eksilttikten sonra da hızlı bir şekilde golü atıyorlar. Zaten savaş topunun temel mantığı bu şekilde biliyorsunuz. O yüzden siz de bu taktikleri kullanabilirsiniz. Yani çok acele etmemeniz önemli arkadaşlar. Mümkün oldukça mesela burada kontrol sağlıyor Nidin ve çok iyi bir oyuncudur bu arada Nidin. E, geriye doğru gidiyor mesela burada. Geriye doğru gitmesinin sebebi eğer orada ileriye gitse o da ölecek ve ulti verecek karşıya. Hiç gerek yok. Karşılıklı şimdi birbirlerini biraz tartıyorlar. Ortada kontrolü sağlayın. Bir kişiyi öldürdüğünüz anda da karşıya hemen saldırıp golünüzü atabilirsiniz arkadaşlar. Bu maçta da gördüğünüz gibi Blood Diamond takımı bir sıfır öne geçtikten sonra topu arka tarafa attı ve sadece kontrolü sağlayarak maçı kazandı. İkinci haritamızda arkadaşlar kuşatma, civatalar, balatalar. Şu anda da A C Milan Clash ile Tribe Gaming arasındaki maçı izliyoruz. Burada da alınabilecek tüm karakterleri ben sizinle paylaşayım. Gene, Sprout, Sandy, Carl, Dynamike, Barley, Penny, Frank, Emz, Stu, Bibi, Tick, Jessie, Nita, Lou, özellikle Lou defans için çok iyi ve El Primo karakterleri. Bunlardan istediklerinizi seçebilirsiniz. Şu an zaten iki tarafta da bu söylemiş olduğum karakterler var. Bir tane en azından, belki hatta iki tane atıcı kullanabilirsiniz. Bakın şu an mesela Tribe Gaming iki tane atıcıyla oynuyor. Bir Barley, bir Sprout. Ee, diğer tarafta yine Sprout var. Bir tane Carl, bir tane de Gene var. Yani mümkün oldukça atıcıyla her, her lane'e, her koridora destek vermeye çalışıyor burada Yoshi gördüğünüz gibi. Mümkün oldukça sizin de arkadaşlarınıza destek vermeniz ya da hani atıcı oynayan kişinin diğer lane'lere destek vermesi önemli. Burada e, işte Gene ya da ne bileyim diğer taraftaki Carl gibi karakterlerle de uygun pozisyonda sıkıştırıp alabildiğiniz kadar fazla civata almanız lazım. Zaten bunu biliyorsunuz ama bunun yanında mesela Bibi vesaire gibi karakterlerle de aralardan kaçarak çok kolay bir şekilde toplayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir tane mutlaka atıcı tavsiye ederim. Onun dışında eğer tank alacaksanız El Primo olabilir. El Primo gerçekten hani böyle bir de hasar aldıkça falan da ulti kasan bir karakter. Yine Bibi'yi alabilirsiniz. Gene alabilirsiniz. Atıcı alabilirsiniz. Ya da söylediğim karakterlerden alabilirsiniz. Ben burayı da kolaylıkla geçebileceğinizi düşünüyorum. Özellikle hani şuradaki komplarda hani sizin uygulamanız için daha kolay olması açısından söylüyorum. Mesela Ee, işte Sandy Carl ikilisi. Şimdi orada Sandy daha avantajlı. Tabii o diğer tarafta destek falan geldiği için şu anda öldü ama normalde Sandy Carl ikilisinde Sandy daha avantajlı. Biraz böyle civata toplayabilecek bir karakter ve arkasında da böyle Sandy, işte Sprout vesaire gibi atıcı ya da biraz daha böyle e, hızlı bir şekilde karşıdaki rakipleri öldüren karakterleri tercih ederseniz daha rahat alabilirsiniz. Yine burada Penny'yi tercih edebilirsiniz. Taret koyduğu zaman bayağı bir ortalığı darlıyor arkadaşlar. Bu taktiklerle çok rahat bir şekilde bence kuşatmayı da kayıpsız bir şekilde geçersiniz diye tahmin ediyorum.
Üçüncü haritamız ödül avı kurak sezon haritası. Şu anda ekranda gördüğünüz harita ve bu haritada alınabilecek karakterler şu an zaten iki takımda aynı, gördüğünüz gibi Belle, Albay Ruffs ve Tick üçlüsünü alabilirsiniz. Bunun yanında yine Piper, Brock, Tick, Nani, Jin, Mortis çok iyi oynuyorsanız Mortis, Sprout, Bo, Byron ve Bea. Bu karakterler içerisinden en iyi oynadığınız karakterleri tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Ama burada gördüğünüz gibi oynanan oyunda aslında Albay Ruffs yanındaki arkadaşına sürekli can veriyor. Bir yandan güçlendirmeyle güçlendirmeye çalışıyor ve aynı zamanda Belle de aradan vuruşlarıyla karşıdan puan almaya çalışıyor. Çünkü orada bir kişiyi zaten öldürdüğünüz zaman işi bitirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani ödül avı biraz karşı taraftan bir kişiyi öldürdükten sonra işi bitirmeye yönelik. Bakın şu anda mesela durmadan Tick'in canının arttığını görebiliyorsunuz. Twisted Tick'in canı durmadan artıyor. O yüzden eğer Albay Ruffs alacaksanız mutlaka o can verme özelliğini de kullanmanız gerekiyor. Yani Tick mümkün oldukça ileriye doğru basıp oradan sıkıştırmaya ve geriye doğru itmeye çalışıyor. Bir yandan o iterken diğer taraftan da Albay Ruffs ve Belle'le onları kontrol edip geriye doğru püskürtmeye çalışıyorsunuz. Yani kim daha ileriye doğru basarsa, mesela bakın şu anda üst taraf çok avantajlı duruma geliyor. Çünkü oradan çıkartmasalar e, oraya sıkıştıracak ve Tick durmadan zaten bombalarıyla oraya alabilecek. Şimdi güzel bir çıkış yaptığı için mavi takım ileriye doğru çıkabilirler ama normal şartlarda çok kolay çıkamazlar. Ve Sabotage Espor bir e, sayıyla, yani üç sıfırlık bir skorla önde. Mavi Yıldız da kendilerinde. Yani mümkün oldukça defans yapacaksınız arkadaşlar. Kim e, sizin üstünüze gel- gelmeleri gerekirse siz savunmadaysanız, öndeyseniz çok rahat alırsınız. Şu anda görüyorsunuz geliyor ve geldiği gibi ölüyor. Yapabileceği çok bir şey yok. İlk sayıyı almak o yüzden önemli. Dördüncü haritamız sıcak bölge ateşten halka haritası arkadaşlar ve bu haritanın içerisinde alınabilecek karakterler de Emz, Sandy, Lou, Tick, Belle, Pam, sekiz bit, Stu, Leon, Poco, Amber, Penny, Jessie ve Jin. Benim bu saymış olduğum karakterler içerisinden siz en iyi oynadığınız üçlüyü alabilirsiniz arkadaşlar. Mesela şu anda Big takımında bir tane Pam var. Orta tarafı tutabilmek ve takım arkadaşlarını iyileştirmek için. Aynı zamanda bir tane Jin var. Yine Jin'le hani birisini çekip eksiltebilmek için çok çok güzel oluyor. Belle almanız daha iyi olur. Çünkü burası ortak bir noktada toplanıyor ya rakipler. Eğer Belle alırsanız oradan oraya sekiyor ve Belle bu tür yerleri çok iyi dağıtıyor. Yine Emz çok iyi burada. Sen de alırsanız şu sol tarafta çalı var ya, o çalıyı almanız lazım. Eğer Sandy ile oradaki çalıyı alabilirseniz ve oraya kimseyi sokmazsanız çok rahat bir şekilde bu map'i kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani olay Şuradaki çalılarda bitiyor aslında. Hani tabi burada iki takım da e-spor seviyesinde oynadığı için kimse kimseyi çalıya sokmuyor ama hani normal maçlarda o şekilde olmayacak. Yani sizin maçlarınızda ya karşı taraftan birisi sizin çalınıza girecek ya da sizden birisi ya da siz karşı tarafın çalısına gireceksiniz. O çalıda kim kontrolü sağlarsa o rahat bir şekilde kazanıyor ve orada kontrolü sağlayabilmenin en kolay yöntemlerinden bir tanesi Sandy almak arkadaşlar. Sandy ile o çalının kontrolünü alıp bu map'i de namağlup yani mağlubiyetsiz bir şekilde bitirmeniz mümkün. Ve geldik son haritamıza, elmas kapmaca vagon çılgınlığı. Şu çok sevdiğimiz trenin arada bir bize çarptı. Çarpmaması için kendimizi kastığımız haritalardan bir tanesi. Burada da alınabilecek karakterler Tick, Gene, Belle, Poco, Piper, Crow, Bo, Mortis, çok iyiyseniz Mortis, Penny, Jessie ve Dynamike. Mortis yani karşı taraf ve takımlar genellikle full nişancı alır bu map'te. Eğer çok iyi bir Mortis oyuncusuysanız yani ama çok iyi olmanız lazım. Onu tekrar altını çizeyim. Çok iyi bir Mortis oyuncusuysanız hani en azından iki kişi alırım diyorsanız Mortis oynayabilirsiniz. Ama haritada genel olarak herkes nişancı oynuyor ve bu son harita arkadaşlar. Yani on üç, on dört ve on beşinci galibiyeti almanız gereken harita. Yani o yüzden de nişancılığı iyi olan kazanacak gibi bir durum var. Gerçekten zor bir harita. Yani böyle bir harita ile bitmesi hani taktikten ziyade biraz daha böyle oyunculuğun falan da ön planda olduğu bir harita olacak. O yüzden çok kolay olmayacak. Yani diğer şampiyonluk mücadelesindeki son mapler biraz daha kolaydı. Ve burada gördüğünüz gibi aslında şey gibi hani Mor Cennet'te falan oynuyoruz ya karşılıklı. Onun gibi arkadaşlar. Zaten e, yani orada ufak bir iki tane duvar var cover alabileceğiniz. Onun dışında karşılıklı ilerliyorsunuz. Mutlaka ortaya bir tane bence cin alın. Elmas kapmacada vazgeçilmez. Cin aldığınız zaman çünkü bir anda karşı tarafı çekip işi bitirme ihtimaliniz var. O yüzden mutlaka bir cin, bir tane bel mutlaka alın arkadaşlar bence. Ama dediğim gibi çok iyi nişancı olmanız lazım. Eğer iyi nişan alamazsanız da büyük sıkıntı. Ve yan tarafa da Crow tercih etmiş iki tarafta Crow tercih edebilirsiniz. Ya da söylediğim gibi diğer karakterlerden birisini de tercih edebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi kırmızı takım rahat bir şekilde oradan aldı. Yani çok hani çevirebilme şansı da yok takımların burada. Ancak işte hani orada cin çekecek falan filan, o da çok kolay değil yani çektirmezler. O yüzden bir kere zaten topladıktan sonra da kolay bir şekilde artık geriye doğru çekilip maçı kazanabilirsiniz. Herkese şampiyonluk mücadelesinde başarılar. Discord serverımızda oyun sohbet kanalına hepiniz bekliyorum dostlar. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.